Efendim selamlar cümleten. Hayırdır sen böyle iki gün üst üste video çekmezdin. Bayram değil, seyran değil, ne oldu diye soranınız olacak büyük ihtimalle. Haklılar. E, sal bizi bir arkadaş bak, her videonu her açtığımızda zaten bir geriyorsun, sürekli olumsuz şeylerden bahsediyorsun diye şikayet eden olacak muhtemelen. E, haklılar. Gene gereceğim sizi muhtemelen çünkü ben gerginim, canım sıkıldı. Canımın sıkıntısını aktarmak üzere kamera karşısına geçtim. Çok uzatmamaya çalışacağım ama şunu söylemem lazım bak. Dokuzuncu kez başlıyorum bu videoyu çekmeye. Başka konularda da bazen başıma geldi bu geçtiğimiz üç sene boyunca bu kanalı açtığımdan beridir. Bazen böyle konuşmaya başlıyorum. Konuştukça kendi kendimi sinirlendirip sınırları aşıyorum. Bağırıp çağırmaya falan başlıyorum. Video çığırından çıkıyor. Bugün de o günlerden birini yaşıyorum. Yani video biraz nispeten düzgün başlayıp videonun sonlarına doğru ayarı kaybettikçe yok olmadı bunu bir daha çekeyim deyip deyip yeniden başladım. Umarım dokuzuncu da becereceğim. Başlığa koyduğum başka bir saçmalıktır bu, adı konamaz tarifi. Yani İslam Çupi'nin o hepinizin çok iyi bildiği Fenerbahçe tanımından başka büyüklüktür adı konamaz diye yazdığı yazılan esinlenerek koyduğum bir şey. O saçmalık diye bahsettiğim şey de Ali Koç'un bugün yaptığı açıklamalar. Ali Koç'u izledim. İsmail Kartal'ın imza töreninde yaptığı açıklamaları, verdiği cevapları ve e, yani sakin başlayan günüm kendi kendimi böyle parçalayarak geçti adeta. Şimdi adım adım gidelim. Dağılmamaya çalışacağım videoyu yaparken. Bak şimdi Ali Koç dedi ki dakika bir gol bir, yani ilk, ilk buradan başlayayım. Üçlü sistem çalışmıyor diye Vitor Pereira'yı gönderdik diyor. Üçlü sistem Türkiye'de olmuyor diyor. Onun için diyor işte Avrupa'da da zaten diyor çok az kullanılıyor. Öyle bir trend falan yok diyor. Bak şimdi tesadüfün güzelliği ki daha bu hafta iki tane ayrı makale okudum. Avrupa'da işte yükselen üçlü sistem Premier Lig'in geleceğinde üç beş iki ve türevlerini daha çok göreceğiz falan filan diye anlatan, işte örnekler veren falan e, makaleler vardı. Daha yeni yani okudum bunları. Neyse. Ardından diyor ki işte üçlü hiç oynatmayan hoca seçtik diyor. Jesus için diyor bunu. otuz yıldır üçlü denemeyen adamın üçlü deneyesi tuttu diyor. Ya arkadaş bak sen Jesus mu Löw mü diye altı ay harcadın. altı ay. altı ay boyunca Jesus mu Löw mü tartıştık biz, değil mi? Ya Jesus mu Löw mü incelemesini o hani short list yabancının İngilizlerin tarifiyle kısa kısaltılmış liste, son adaylar yani final listesi. Ya o listeye sen nasıl ulaştın abi? Aday büyük hocaları böyle elemekten geçirip de Jesus mu Löw mü listesine nasıl ulaştın sen ikisinden bir? Löw'ün de son döneminde üçlü oynattığı bir sürü, üçlüyü denediği bir sürü maç var Alman milli takımında. E Jesus'un hiç mi bakmadınız kiminle konuşuyoruz biz diye? Jesus'la buluştun, yemekler yedin, Portekiz Cumhurbaşkanı falan yanında. Ya Jesus Benfica'da ne oynattı arkadaş son döneminde? Hiçbir fikriniz yok arkadaş sizin yani. Neye göre hoca seçiyorsunuz?
Ve hocayı öyle seçiyor, ardından a üçlü oynatıyor diye şaşırıyor. O, o şaşırdığı dönemde bile olan bu niye üçlü oynatıyor, eskiden oynatmıyordu falan diye bir dönüp bakmak aklına gelmiyor demek ki ki. Aylar sonra karşımıza geçip bizim gayet kendine güvenerek biliyormuş gibi ya otuz yıl önce üçlü oynatmayan hoca üçlü de niyesi tuttu falan diyor. Şimdi bu elle tutulur bir saçmalık. Tamam mı? Yani sen neye göre hoca seçiyorsun? Bu hocayla imza atmadan önce hiç mi konuşmuyorsun? Hiç, hiç mi mülakat yapmıyorsun? Ya sen işe aldığın adamla mülakat yapmaz mısın? Ne yapacaksın? Ne planlıyorsun? Hani bizim böyle böyle dertlerimiz var. Sen bunu nasıl çözersin? Değil mi? Yani hiç hiç mi yani? İki, ya böyle bir cehalet olabilir mi? Ne demek üçlü olmaz? Yani şimdi Avrupa'da da üçlü olmaz kısmı zaten büyük. Oynayan yok zaten çok fazla üçlü falan kısmı zaten büyük rezillik. Üçlü olmaz ne demek lan? Yani hani herhangi bir spor, bak futbolu bırak. Herhangi bir spor bu kadar sığ bir şekilde değerlendirilebilir mi ya? Yani ha değerlendirilir. Sıradan çok da alakası olmayan taraftar hani konuşur. Ya yerli hoca, üçlü falan işte böyle konuşuyor onlar. Tamam mı? Hani sadece ki benim tarifim var biliyorsunuz, bunu elli defa söyledim size. Sadece kendi takımının maçlarını, hani onu bile tam değil, çoğunlukla özetlerden takip eden, aslında futbolla çok alakası olmayan ama futbol üzerine konuşması çok kolay, böyle sağdan soldan ezber aldığı lafları arka arkaya ekleyerekten sürekli futbol konuşan bir kitle var Türkiye'de. Türkiye'de futbol sever diye kendini tanıyanın yüzde doksanından fazlası böyle. Aslında çok bilmiyorlar, çok seyretmiyorlar çünkü. Yani çok bilmekle, çok zeki olmakla falan alakalı bir şey değil. Benim gibi hastaysan, her maçı seyrediyorsan biliyorsun bir yerden sonra. Ama diyorum ya hani insanların öyle bir vakti yok. Bunu da anlayabiliyorum. Ama şimdi Fenerbahçe başkanı unvanıyla konuşuyorsan sen, ya böyle Dudullu'daki kenar mahallenin işte bilmem ne kıraathanesinde konuşan adamdan farkın olması lazım. Yani Jorge Jesus hakkında konuşuyorsan imzaladığın elemanın senin, personelin bu. Jorge Jesus'un kim olduğunu biliyor olman lazım. Üçlü olmaz falan gibi genelleme yapmanın herhangi bir spor dalında ne kadar saçma bir laf olduğunu biliyor olman lazım. Ne demek üçlü olmaz lan? Yani hangi kadroyla üçlü olmaz? Hangi dizilişte üçlü olmaz? Hani hangi görevlendirmelerle üçlü olmaz? Hangi taktiğe karşı oynarken üçlü olmaz? Ya böyle langırt tahtası değil ki be arkadaş, böyle adamları diziyorsun, onlar sabit duruyor. Vitor Pereira dellendiği bir basın toplantısında basın mensuplarına izah etmeye çalışmıştı üşenmeyip de. Ya arkadaş bak, oyuncular böyle sabit durmuyor. Top buradayken bu buraya kayıyor, bu böyle kayıyor. Böyle böyle olunca burada dörtlü oluyoruz. İşte bu böyle kayınca burada iki oyuncu oluyor. Yani ya futboldaki ana amaç, modern futboldaki modern bütün taktiklerin, dizilişlerin, sistemlerin ana amacı topun bulunduğu her yerde rakibinden bir fazla olmak. Ya da bulunacağı yerde bir fazla olmak. Sayısal üstünlüğü ele geçirmek, boşluk yakalamak, boşluğu aramak. Bunu yapmak için de sürekli kaymalar oluyor. Oyuncular görev yerlerinin, hani oyuncuların bireysel görevlendirmeleri, bireysel yeteneklerine göre bireysel görevlendirmeleri olur.
Bunu da işte elindeki kadroya göre o, o en uygun dizilişi bulup oradan kaymalar da yaparsın. Yani üçlü de üçlü savunma sabit durmaz. Anlattı adam size bunu mesela. Ali Koç benim gibi boş bir adam değil. Oturup da manyak gibi her maçı seyreden bir adam değil. Olamaz yani. Öyle bir vakti yoktur. Holding sahibi adam. Tamam mı? Yani yönettiği holding var. İşte falanca derneği, bilmem neler birliği, H D H D kurulu falan bir sürü böyle cemiyette, organizasyonda faali, faaliyette bulunuyor. Aktif görev alıyor falan. Ya senede elli tane değişik dünyanın dört bir yanında toplantıya katılıyor. Muazzam bir çevresi var. Fenerbahçe hiçbir faydası olmayan muazzam bir çevresi var. Sürekli bir orada yemekte, burada bilmem nerede, şurada brunchta falan. Meşgul adam. E, ailesi, ailesi var. Kendi sosyal kendine ayıracağı vakit var falan. Hani ayrıca kulübün finansal işleri falan derken ya oturup da benim gibi her maçı seyredemez, seyretmiyordur. Bilmek zorunda değil zaten yani. Ve hani seyretmiyorsan da bilemezsin. Bak bu, bu, bu o kadar basit bir şey. Yani böyle e, futbolu işte çok yetenekliyim ondan biliyorum falan diyeceğim bir şey yok. Seyretmeyen adam bilemez. Seyrediyor olman lazım. Ali Koç'un da seyretmeye vakti yoktur. Bunu çok iyi anlayabiliyorum. Ama lan biliyormuş gibi konuşma arkadaş o zaman. Yani Jesus'un kim olduğunu bilmiyorsun. Üçlü oynamaz gibi böyle şimdi böyle bir yönetim kurulu var demek ki şimdi. Bunu anlıyorum ben. Yönetim kurulu da böyle tartışıyorlar. Hangi oyuncuyu alacaklarını, hangi hocayı alacaklarını. Hiçbir fikirleri yok bunların. Türk olsun. Aman Türk olmuyor ya. İtalyan ol. İtalyanlar iyi. Al- Almanlara disiplinli diyorlar. Alman alalım. İşte Japonlar bilmem ne oluyormuş. Japon gelsin falan. Yani bu kafayla futbol yönetiyor. Futbol aklı Türkiye'de. Bu yani. Böyle bir cehaletle yönetiliyor Fenerbahçe. Buradan başarı çıkmasını bekliyoruz. Ha bu arada üçlü ya Ali Koç döneminde alınan stoperleri bir gözünüzün önünden geçirin. Bir bakın ardından onların kariyerlerine. Ali Koç'un bizzat aldığı stoperlerin yarıdan fazlası Fenerbahçe'ye gelmeden önce üçlü oynayan takımlarda oynuyordu. Bu sene alacağım diye yırtındı ve işte bir türlü bonservisini düşüremediği Becao'da bütün kariyerini üçlü oynayarak geçirmiş bir stoper mesela. Yani Jesus'un üçlü oynattığını bilmiyor. Stoper satın alıyor. Aldığı stoperlerin üçlü oynadığını bilmiyor. Üçlü oynayan yok zaten ya diyor. Bize gelip icat çıkartıyor ondan sonra hoca falan diyor. Yani aman Allah'ım ya. Sonra ikinci bomba. İstatistik veriyorlar basın toplantısında. Diyorlar ki bakın son üç yılın istatistikleri. Biz en başarılıyız. En çok maçı biz kazandık. En çok golü biz attık. En çok puanı biz kazandık. Hani bütün istatistiklerde üç yılın toplamında Fenerbahçe en başarılı. Ama işte şampiyon olamadı. Taraftarlarına sesleniyor ondan sonra. Diyor ki bakın bunu iyi görün. Yani hani biz başarısız değiliz. Ama işte saha dışında, saha içinde olmuyor. Saha dışında lobiyle bilmem neye şampiyon. Eyvallah bak tamam. Bir arkadaş bak üç senede beş tane hoca değiştirdin sen. Bu son üç sezonda. Ya madem başarılıydı bu adamlar niye kovduruyorsun lan o zaman hocaları? Yani madem başarılıydı Vitor Pereira'yı niye gönderdin? Madem başarılıydı Emre Belözoğlu'yla niye devam etmedin? Madem başarılıydı işte İsmail Kartal'la niye devam etmedin? Madem başarılıydı Jesus niye kalmadı gitti? Niye yani niye? Tamam mı? Niye? Takım başarılı ama her sene sil baştan takım kuruyorsun. Her sene on beş tane yirmi tane oyuncu alıyorsun. Her sene hoca değiştiriyorsun. altıncı sezonuna girerken on birinci defa hoca değişmiş oldu.
Geçicileri falan filan da ekleyip çıkartınca. Ya bir söylediğinle yaptığın arasında bir tutarlılık olsun arkadaş. Yani biz başarılıyız ama hocayı kovacağız. Niye? Çünkü başarısız oldu. Başarılı işte Türklü olmuyor, yabancı olsun. Yabancı isimli gelsin. Yabancı isimli olmadı, üçlü oynattı, Türk gelsin. Camia çocuğu olsun falan. Ne yapıyorsun abi sen? Orada gazeteci olan bir adam, böyle minimum seviyede e, zeka sahibi olan bir gazeteci, gerçek gazeteci sorar bu soruyu, der ki ya madem üç yıldır başarılısın, üç yılın her, her senenin sonunda senenin başında niye hoca değiştiriyorsun o zaman? Yani ki mesela şunu da zamanında sormuşlardı. Vitor Pereira'yı gönderdikten çok kısa bir zaman sonra bir işte sohbet toplantısı falan gibi bir yerde Ali Koç kalkıp şunu dedi ya, gazetelerde falan da yazdı bu. Ya aslında Vitor başarısız değil, kötü değildi ama işte Türkiye'de sabır gösterilmiyor. O zaman da böyle kendi kendine böyle duvara kafa atasım gelmiş. Ulan kim sabır gösterecek? Sen kovdun adamı. Hani insan kendinden şüphe ediyor. Ulan ben mi kovdum acaba Vitor'u? Kim, kim sabır göstermedi Pereira'ya diye. Hani kendi kovdu. Ya sabır gösterilmiyor ona. Ben işte aslında gitmese iyiydi falan diyor ondan sonra. Hani kimden ötürü ya? Kimden ötürü yani? Bak ne yapsak olmuyor. Aslında biz saha içinde başarılıyız ama bize bunu yedirmiyorlarsa eğer, vermek istediğim mesaj buysa ya ona yönelik çalışmanı yap. Hani lobisi güçlü olan kazanıyorsa lobin güçlü olsun. Ya da sistemi yık. Sistemi yıkmanın yolu nedir değildir bilmiyorum. Yani. Ya da çekil. Bak bunu senelerdir söylüyorum. Takımı çekmekten, kulübü kapatmaktan falan bahsetmiyorum. Ortalığı ayağa kaldırma ihtimalim vardı senin defalarca. Şunu diyebilirdin. Ya bizi bu iktidar, bu federasyon, bu sistem, bu düzen, hala FETÖ kalıntıları orada burada. Bizi şampiyon yapmayacaklar sevgili Fenerbahçeliler. O yüzden biz bu düzen değişene kadar yarışmayı reddediyoruz. Fenerbahçe sadece altyapı oyuncuları devam edecek. Bütçeyi toparlayacak, ekonomimizi düzelteceğiz. Sizden de destek bekliyoruz. Bunu deseydim beş yıldır, şu an bambaşka bir yerdeydik muhtemelen. Ülkedeki sistem de değişmişti. Sen bir yandan dünya para harcıyorsun, dünya emek harcıyorsun. seksenin üzerinde oyuncu satın alıyorsun. on tane hoca getiriyorsun, on bir tane hoca getiriyorsun. Bir yandan yarışmaya devam ediyorsun. Yarıştığın için de sistem para kazanmaya, senden nemalanmaya devam ediyor. Yani çünkü sistemin kölesi olarak çalışıyorsun. E bir yandan da diyorsun ki biz elimizden geleni yapıyoruz, gayet de başarılıyız, bizi şampiyon yapmıyorlar. E ya, ya biri ya diğeri kardeş. Yani ya başarısızsın sen ya da seni şampiyon yapmıyorlarsa niye kendini kullandırıyorsun o zaman? Dediklerinle yaptıkların tutarlı olsun ya. Son üçüncü konuda Arda Güler konusu doğal olarak. İsmail Kartal hocayı onurlandırmak üzere İsmail Kartal'ın imza törenini düzenliyorsun değil mi sen? Şimdi, o imza töreninde yani biz senin değişik konularda ulan Ali Koç çıksın da bir konuşsun, camia birbirini yiyor arkadaş, kaynıyor insanlar, taraftar birbirine saldırmaya başladı artık. Hani bir başkanın çıkıp buradayım deyip konuşması şu konuyu artık neyse o konu, hani beş yılda defalarca bunu yaşadık çünkü. Şu konuyu açıklığa kavuşturması lazım diye beklediğimiz böyle haftalarca, aylarca konuşmadığın dönemler oldu. Değil mi? Yani iki ay bekliyorsun Ali Koç çıkacak da konuşacak diye, konuşmuyor.
E kalkıp da bak bu kadar zamandır bekliyoruz. Arda Güler'de ne olacak, ne bitecek, ne falan diye bu kadar zamandır bekliyoruz. Mesela bir gün daha bekle ki zaten dedin ki başka bir açıklama daha yapacağım detaylı. Ya İsmail Kartal hocanın basın imza töreninde basının karşısında bunu konuşmak zorunda mısın? Orada adam gibi bir lider biraz da politik olarak der ki arkadaşlar yakın bir zamanda netleştiği, kesinleştiği zaman detaylı bilgiyi vereceğiz zaten. Herkesin hayırlısı olsun. Şu anda bir şey konuşmanın manası yok. Bakın burada İsmail Hoca'nın imza töreni için buradayız. Hani bunları konuşalım. Arda bir konu falan deyip uygun bir dille, daha da düzgün kelimelerle, hani benim şu anda sinirden aklıma gelmeyen daha düzgün kelimeleri vardır bunun muhtemelen. Top dolaştırılır, kenara atılırdı. Kalkıp Arda Fenerbahçe'de kalmayacak. Peki? Çünkü kalmak istemiyor. Bak defalarca yaptı bunu. Mesela bugün bugünkü toplantıda demin az önce anlattım işte Jesus. Yani hemen satı veriyor. Hemen kelle veriyor. Yani ya hoca kellesi veriyor ya oyuncu kellesi veriyor. Hemen, hemen yani. Hemen birilerini taraftarın kucağına atıyor. Tabii taraftar da çünkü taraftarın çoğunluğu da zaten birilerine saldırma ihtiyacı içerisinde sürekli olarak. Ya şimdi bak Arda dediğin on sekiz yaşında çocuk. on sekiz yaşında yeni bastı daha bu çocuk. Yanlış karar veriyor da olabilir, doğru karar veriyor da olabilir. Dünyanın en büyük yıldızlarından biri olacak büyük ihtimalle bu çocuk. Ben yeni Zidane olur mu diye bekliyorum. Real Madrid'ler yeni Modric olacak inşallah diye alıyorlar çocuğu falan. Tamam, böyle bir çocuktan bahsediyoruz. Ama velev ki olmadı. Yani dünyanın bin türlü hali var. Arda Güler'in bir iki sene sonra Türkiye'ye geri dönme durumu oldu. Ya sen Arda Güler'le niye böyle ayrılıyorsun? Bak taraftar küfür ediyor Arda'ya. Hani evet kalbimiz kırılıyor. Kalbim çok kırıldı. Arda'dan çok ümitliydim ben. Çok hevesliydim Arda ile alakalı ama benim de kalbim çok kırıldı. Ve fakat lan bu çocuk bir gün geri gelebilir. Bu çocuğu Fenerbahçeli Arda olarak tutmamız lazım. Bir defa her şeyden önce kulübün menfaatleri için bunu yapmamız lazım. Bak deli, asabi, gergin taraftar her şeyi yapar, her şeyi söyler. Başkan, lider olarak senin politik olman, sakin olman, için içini yiyor bile olsa sakin davranman lazım. Veya duruma göre tam tersi, sakinken bile bazen rol yaparaktan bağırıp çağırman gerekir. Yani liderlik böyle bir şey. Takımının menfaati neyi gerektiriyorsa onu yapman lazım senin. Lider olman lazım. Ya Ali Koç hiç ağzından çıkanı kontrol etmeden çatır çatır konuşuyor. Arda'yı attı taraftarın önüne. Yani şimdi Arda yarın öbür gün Türkiye'ye döneceği zaman ne Fenerbahçe sahibi Allah aşkına ben Fenerbahçe'den ayrılırken benim bir ağzıma aldı. Fenerbahçe'ye dönmem deyip de Beşiktaş'a Galatasaray'a gitse mesela şaşırır mısın? Şaşırmazsın. Biz niye, niye kimseye düzgün ayrılmayı beceremiyoruz arkadaş? Şimdi tabii onun da sebebi var. Obradovic'i tutamadı. İşte ne bileyim onu tutamadı, bunu tutamadı, şundan faydalanamadı. Şimdi Arda'yı tutamadı, Arda'yı kaçırdı elinden denecek ya. Ona işte şey yapıyor. Arda'yı on sekiz yaşında çocuğu milletin önüne böyle yem, yem olarak attı. Helal olsun. Bak şimdi böyle Milyonlarca deli taraftarımız var zaten bizim. Ben de onlardan bir tanesi. Sinirine hakim olamayan, gergin, işte nerede ne konuşacağını bilemeyen, duygusal davranan falan. Bizim deli taraftara ihtiyacımız yok. Bizim başkana ihtiyacımız var. Bizim lidere ihtiyacımız var. Nerede ne konuşacağını bilen adama ihtiyacımız var. Politik davranmayı bilen, Fenerbahçe'nin menfaatleri için insanlarla gerektiği şekilde tatlıysa tatlı, sert olması gerekiyorsa sert olması gerektiğini o doğru zamanlamayla doğru üslupla konuşabilen bir başkana ihtiyacımız var, bir lidere ihtiyacımız var. Ali Koç bunu yapmıyor arkadaş. Haftalarca bekliyorsun konuşsun diye. Konuştuğu zaman da berbat bir hitabet, korkunç bir zamanlama, korkunç bir üslup. Ve hep yanlış şeyler söyleniyor. Çok, çok affedersiniz be. elli beş yaşından Fenerbahçe'nin başkanı Ali Koç. elli beş yaşında holding sahibi, karizmatik bir adam görünümünde ergen tribi çekiyor. Arda da zaten kalmayacak çünkü kalmak istemiyor. Böyle başkanlık olur mu ya? Böyle başkanlık olur mu yani? Bu cehaletli olmaz, bu duygusallıkla olmaz, bu plansızlık, programsızlıkla olmaz. Her sene bir önceki sene yaptığını yüz seksen derece tersini yaparak olmaz. Bu yüz seksen derece plan değiştirmelerin planlama kısmı, planlama kısmı ya işte üçlü oynatan ne olmuyor bir de Türk mü deneyelim, Portekiz mi getirtelim falan saçmalığıyla olmaz. Olmaz. Olursa tesadüfi olur. Ben hakikaten beş sene önce Fenerbahçe'nin başına Ali Koç geldiğinde öyle şeyler vaat ederek gelmiş ki plan, program, organizasyon, vizyon, yüz oyunculuk listemiz var, bir buçuk yıldır çalışıyoruz bana falan diye. Ben bu kadar ne yaptığını bilmez bir yöneticilik örneği daha hayatımda görmedim ya. Mesela işte bugün de İsmail Hoca ne zaman öğrendin hoca olacağı? İşte Mali Kongre'de Ali Koç'un yaptığı konuşmada anladım hoca olacağımı diyor adam. O güne kadar İsmail Hoca ile konuşulmamış. Jesus'un gideceği aylardır belli. Jesus'un gittiği o an itibariyle haftalardır resmen belli. Adam gitmiş, gittim demiş yani. O güne kadar hocalarla iletişim kurulmamış. Ya zaten hepimiz soruyorduk ya yerli hoca getiriyorsa sen bugüne niye kaldı kardeş? Yani senin bu kadar uzun süre şey yapacağın, pazarlık edeceğin bir yerli hoca yok. Gel diyeceksin, gelecek yerli hoca yani. Hiçbir fikri yok. Bak ne yaptığıyla alakalı hiçbir fikri yok Ali Koç'un. Hiçbir fikri yok. Biz saf saf bekliyoruz işte Ocak ayında, Şubat ayında Jesus'la gelecek sene için plan, planlama ne yapılıyor acaba? Transferde ne yapılacak acaba falan diye. Sonumuz hayırlı olsun. Şampiyon olur muyuz? Oluruz. Çünkü Türkiye Ligi burası. Ya Okan Buruk iki defa şampiyon oldu bu ülkede. Hiçbir şey yapmadan. Ama tesadüf olur. Yani işte. Böyle. İçimi dökmek istedim. Başınızı ağrıttıysam kusura bakmayın.